Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce size kısa bir duyurum olacak arkadaşlar. Efsane bir çekilişimiz var. Toplam iki kişiye güzel bir Fly Ride Pet ve toplam beş kişiye on Robux çekilişimiz var arkadaşlar. Katılmak için yorumlara katılıyorum yazabilirsiniz ve abone olup video like atabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me'de takipçilerimin hesabını inceleyeceğim arkadaşlar. Yani arkadaşlar burada diyelim benim şu an çok az petim kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda takipçilerimin Adopt Me hesabını inceleyeceğiz. Ve arkadaşlar dediğim gibi herkesin hesabını inceleyeceğiz, değerlendirme yapacağız arkadaşlar. Discord'dan bazı arkadaşlar e, izin verdi hesaplarına girmeme. Buradan teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlar ilk hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk takipçimizin hesabına girdik. Arkadaşlar petleri göstermeden önce arkadaşlar abone olup like atarsanız sevinirim. Ve daha çok böyle Adopt Me videolarının gelmesini istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz ve yorum yapabilirsiniz. Hadi hesaba bakmaya başlayalım. Arkadaşlar ilk önce Toys'lardan başlayalım. Sonra petlere doğru gideceğiz. Toys'larda da güzel şeyler varmış bu arada. Girdiğimde baktım. Ee, burada gördüğünüz gibi şundan var arkadaşlar. Bu zaten çoğu kişide vardır arkadaşlar. Buna basıyorsunuz, uçuyorsunuz. Sonra bir tane diamond şey var. Bu neydi? Ha, bundan hatırladım. Böyle fırlatıyor sizi. Ondan var bir tane. O bayağı değerli. Ve arkadaşlar bir tane yine diamond bir şey var. Bu neymiş? Ha, bu da aynı fırlatıyor. Bu da güzel. Ee, bunlar zaten klasik. Yani çok işte vardır. Ee, sonra bundan var. Princess Rattle diye bir şey. Sonra roket varmış. Roket ne? Bakalım. Ha, bu da fırlatma. Bayağı güzel. Evet. Şimdi bakıyoruz. Tatlı ayıcıklar var. Sonra bak çok değerli Snowball. Güzel. Güzelmiş. Abone olup like atsınlar diyor. Evet arkadaşlar, abone olup like atabilirsiniz. Şimdi devam ediyoruz bakmaya. Evet. Toys bitti. Gifts'lere bakalım. Gifts'te yokmuş. Ama ilk önce Vehicles'tan bakalım arabalara. Burada bildiğiniz Human var. Bu, bunu çok seviyorum ama öyle herkese var ama çok seviyorum ben ya. Ne bileyim, çok güzel geliyor arkadaşlar. Sonra bir tane surfboard var. Surf tahtası herhalde. Aynen. Bundan var bir tane. Sonra bisiklet var. Motor var. Food'larda fazla bir şey yok. Strollers'a bakalım. Burada çok iyi bebek arabalar var ama bak. Bu ne? Cam Stroller. Bayağı güzelmiş bu arada bu.
Bakalım ayakkabıdan var. Sonra çoklu var. Çokluyu göstermeme gerek yok şu an. Sonra bir tane bundan var. Bu da çok güzel duruyor. Aa bak pet de bindi. Sonra burada e, pet wear'larda bunlardan var. Gördüğünüz gibi petimize takıyoruz. Bayağı hoş. Gezegen. Sonra burada evet şu an bayağı petler var burada. Halloween White. Bu var. Çok güzel duruyor ama biraz korkunç. Sonra öbür petlere bakalım. Burada bir tane penguen var. Benim kardeşimde de vardı penguen. Çok tatlı oluyor arkadaşlar böyle. Bakın arkadaşlar böyle çok tatlı bir penguen var. Bu bende de vardı eskiden. Sonra bakalım. Ee, yıldız var. Sonra o bayağı güzel bu arada ejderha. Bakayım. Ride mi fly mi? Ride. Bu arada bu ejderha çok güzelmiş. Bayağı iyi bir koleksiyonum var bu arada. Şimdi bakalım. Halloween Evil. Bu da çok güzel bu, biliyor musunuz? En sevdiğim petlerden bunlar arkadaşlar. Bunlar. Sonra bakıyorum. Mad Horse. Bu ne? Görmemişim arkadaşlar. Bayağıdır Adopt Me'ye girmediğim için bayağı şey unutmuşum. Ya yeni, yeni geldi herhalde. Bu güncelleme de geldi. Siz yazarsanız güzel mi değil mi? Sonra Ride bir tane Monkey var. Ben böyle petleri çok seviyorum ya. Hele Ride'ları. Fly'ları fazla güzel durmuyor ama Ride'ları çok güzel duruyor arkadaşlar. Ride Dingo var. Bunu biliyorum ben. Mega, Mega Ride Cat var. Arkadaşlar bu çok güzel bu arada. Benim en sevdiklerimden birisi bu oldu arkadaşlar. Baksanıza. Çok güzel duruyor. Bir de ona şey taktık ya biz gezegen. Evet arkadaşlar bir tane de Neon Dog var. Ben böyle şeyleri çok seviyorum arkadaşlar. Hele Neon var ya böyle çok tatlı köpekler ya. Sonra evet favori testlerde bir şey yok. Evet arkadaşlar bu hesap böyleydi. Yeniden göstereyim ben size. Siz puanlayabilirsiniz arkadaşlar bu hesabı. Yani bence çok güzel bir hesap. Yani ideal. Petler de kötü değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Yani ben bu hesabı iyi diyorum. Berra sorduk, söylemek istediği bir şey varsa videoda söyleyebilir. Siz on üzerinden belirleyebilirsiniz puanları. Arkadaşlar tam gözükmedi ama kanala abone olup like atın ve muhalesini seviyorum. Öyle bir şey demek istedi herhalde. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Abone olun diyor. Şimdi arkadaşlar öbür hesaba geçiyoruz. Öbür hesapta görüşürüz ve tak.
Evet arkadaşlar, bence şu an en güzel hesaba girdik. Şimdi hesaba bakalım. Siz yorumlarda belirtin arkadaşlar puanlayıp. Arkadaşlar şimdi Toys'lara bakalım. Ee, bayağı güzel şeyler var gibi. Angle Propeller, Ultra Lime Slice. Bu da güzel. Bunlar Pogo. T-Rex Rattle. Arkadaşlar siz bunlar güzel mi yorumlar yazabilirsiniz. Ben bayağı da bilmediğim için unutmuşum bazı şeyleri. Şimdi buraya bakalım. Halloween. Witch. Halloween'a bakalım. Bu bende yoktu. Bu da güzelmiş bayağı arkadaşlar.
Sonra bu cadı karavan var. Bu da çok güzel arkadaşlar. Bu da güzel zaten, bunu biliyorum. Evet arkadaşlar, Fulls'larda Right Potion varmış, güzel. Evet arkadaşlar, Storals'lardan bunu seçtim. Bu da güzelmiş. Şimdi bakalım, başka hiçbir şey yok. Petwheel'lerde de bir şey yok. Şimdi arkadaşlar petlere geçiyoruz. En iyi yer. Ha arkadaşlar, çok güzel petler bu arada. Xolot diye bir tane pet var. Right. Sonra Fly Right Frost Free var. Gördüğünüz bayağı güzel. Hem Fly hem de Right. Sonra bakıyoruz. Yine Right var. Sonra Fly Right Griffin var. Griffin'i çok severim. Fly Right Griffin. Bayağı güzel. Sonra bakıyoruz. Fly Right Aslan. Guardian Lion. Bunu oynamıştım. Bunu almıştım ben hatta. Vardı. Fly Right Kitsune var. Right Metalox. Bunu çok merak etmiştim. Ben de hiç olmadı bu ya. Bir bakayım. Diğer petlere az çok bindim de buna hiç binmemiştim. Bu da güzelmiş. Right Robot. Bu da kardeşimde vardı benim. Eskiden. Right Dog. Şu an kardeşimde de Fly Right Frost Free var ama. Snowball var bir tane. Right Koala var. Ben böyle petleri çok seviyorum arkadaşlar. Tat tat tatlı böyle. Çok güzel petler arkadaşlar. Bakıyoruz. Tuğcan var. Sonra e, ejderha var. Bunu önceki hesapta da görmüştük. Neon'a bakalım bir. Ride'ını görmüştük. Neon da güzelmiş orada. Pick up diyelim. Nasıl tuttuk elimizde ya? Neyse. Sonra Neon Ox var. Bu da çok hoş. Sonra Right Piggy var. Ay, Pig var. Şimdi Fly Right Black Panther. Bu çok güzel ya. Bütün petleri çok güzel diyorum ama çok güzel petler var arkadaşlar. Şuna bakalım. Ha, neonmuş. Tamam. Bu da Neon Wolf. Neon, Neon Fly. Biliyor musunuz, benim ilk petim Neon Fly bu Dog'tu. Oyuna ilk böyle başlamıştım. Bir tane takipçim vermişti oyuna girdiğimde. Çok güzel pet ama. Ben böyle ilk oyundaki ilk petleri çok seviyorum. Yani Neon White. Bu da çok efsaneymiş bu arada. Siz arkadaşlar hangi pet daha iyi yazabilirsiniz. Sonra Neon'u var bunun. Bunun Neon'u güzel duruyor bu arada. Arkadaşlar bitti şu an. Right Potion var. Şimdi Right Potion yanlışlıkla harcamayalım. Bitirmeden önce söylemek istediğim bir şey var mı diye sordum. Videoyu beğenip kanala abone olun arkadaşlar dedi. Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Daha çok böyle Adopt Me videolarına katılmak istiyorsanız Discord'a gelebilirsiniz. Ve yorumlarda belirtebilirsiniz. Like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Even get to cross.